Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi'yi tanıyoruz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim bomba gibi yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar birkaç defa yapmıştık. Sen hangi tür insansın, A mı B mi diye böyle çok %100 iki tane, yani böyle kırmızı mı mavi mi gibi soruların olduğu çok tatlı bir bulmacayla sizlerleyim. Bu bulmaca sayesinde beni de daha çok tanımış oluyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 20.000 like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da karneniz nasıldı yazın bakalım gençler. Ve sizler de benimle birlikte cevaplayın. Cevaplarınızı çok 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 merak ediyorum. Haydin başlayalım. Evet, ilk olarak sen hangisisin? Vejetaryen mı yoksa et yiyen biri mi? Arkadaşlar ben et hastasıyım. Tavuk da olur, dana da olur, kuzu da olur, ayırt etmem. Hatta sakatat da olur, kokoreç de olur ama et hastasıyım. Etsiz asla yemek yemem. En sevdiğim yemek ettir. Yorumlar yazın bakalım, çok merak ediyorum. Aranızda vejetaryen var mı? Sen hangi tür insansın gençler? Şarkı mı söylersin, dans mı edersin? Gençler ben daha çok dans etmeyi severim. Biliyorsunuz zaten böyle YouTube'da değişik <laughs> değişik danslarım vardır. Şarkı söylemeyi sevmem, sesim kötü. O yüzden dans etmek diyorum. Yorumlara yazın. Şarkı mı söylersiniz, dans mı edersiniz? Gençler yatağınızı toplar mısınız yoksa toplamaz mısınız? Arkadaşlar bekarken yatağımı her zaman toplardım. Asla dağınık bırakmazdım. Ama evlendiğimden belli hiç elim bile vurmuyorum çünkü eşim düzeltiyor. O yüzden dağınık diyorum. KitKat veya çikolatayı genel nasıl yersiniz gençler? Kırıp kırıp ağzınıza mı atarsınız yoksa direkt ıstırır mısınız? Gençler ben kıra kıra yerim. Böyle direkt ıstırmam. O yüzden kırarak diyorum. Ben kırarak yerim çikolatayı. Böyle kırıp ağzıma atarım. Evet gençler, Oreo ya da bu tarz bisküvi de olabilir. İçini açıp mı yersiniz yoksa direkt ıstırır mısınız? Arkadaşlar çocukken <laughs> içini açıp önce kremasını yerdim. Ama no şimdi normal şekilde tabi ıstırarak yiyorum. Evet, sırada arkadaşlar online mı alışveriş yaparsınız yoksa dışarı çıkarak mı? Arkadaşlar ben online alışverişi hiç sevmem. Benim için hem alışveriş hobi, öyle diyeyim size. Yani çıkıp kıyafet olsun, yiyecek olsun, evin alışverişi olsun gidip almayı severim. Evet gençler, kitaplarınıza bu şeylerden mi koyarsınız sayfanızı kaybetmek için yoksa böyle işaretleyiverir misiniz? Gençler ben daha çok işaretleyiveririm. O şeyi hep kaybederim. Adı da Türkçesi de aklıma gelmedi. Hadi bakayım. Evet gençler, çaycı mısınız kahveci mi? Biliyorsunuz Türkiye'nin bitki örtüsü çay veya Türk kahvesi. Gençler ben ikisini de hiç sevmem. Ben sadece su içerim. Görmüş olduğunuz gibi sağlıklı olduğu için. Ama ikisinden birine mecbur kalırsam Türk kahvesini seçerim. Çayı istemem.
Evet gençler, sinema mı izler, sinemayı mı daha çok seversiniz yoksa televizyondan böyle Netflix tarzı izlemeyi mi? Arkadaşlar ben sinemaya gitmeyi hiç sevmem. Çok sesli geliyor bana. Ben daha çok Netflix'ciyim. Evde normal Netflix'ten veya kaçak yardıracağım. Evet gençler, evet büyük bir soru. Kedici misiniz, köpekçi misiniz? Gençler ben evcil hayvan sevmem. Zaten yok, hiçbir zaman olmadı evcil hayvanım. Ama kedi mi köpek mi derseniz ben daha çok kediciyim. Köpeği hiç sevmem. Daha çok kediciyim. Yorumlara yazın bakalım, bunu çok merak ettim. Kediniz ya da köpeğiniz var mı? Evet gençler, siz hangisisiniz? Bir alarm mı kurarsınız yoksa daha fazla alarm mı kurmanız gerekir uyanmak için? Arkadaşlar ben Alman robotu style bir alarmla direkt kalkarım. Hiç tek atarım yani. Hiç zorlanmam. Evet gençler, siz hangisisiniz? Tüm pizzayı mı yersiniz veya börekte de olabilir bu hamur işlerinde, yoksa kıtır yerlerini bırakır mısınız? Arkadaşlar ben kıtır yerlerini sevmem aslında, ağzımı keser ama yine de hepsini yerim. Gençler hangisini daha çok seversiniz? Hamburger mi, cheeseburger mi? Ya da buna böyle diyelim, et burger mi gençler yoksa tavuk burger mı daha çok seviyorsunuz? Arkadaşlar ben ölümüne et burgerciyim. Tavuk burger de fena değil ama et, o biftek efsane. Evet gençler, siz hangisiniz? Mesaj kutunuzu Instagram olsun, telefonunuzda olsun mutlaka hepsini sıfırdan mı tutarsınız yoksa umursamayıp öyle 120-130'da bırakır mısınız Instagram'ınızı falan? Arkadaşlar ben daha çok umursamayan kişiyim. O kadar çok reklam geliyor ki artık bakmıyorum, böyle gelirse gelsin diyorum. Evet gençler, bu da çok güzel bir soru. Yorumlarınızı bekliyorum. Pişmiş yumurta mı, haşlanmış yumurta mı? Arkadaşlar ben ölümüne pişmiş yumurta. Yani böyle hafif az pişmiş, çok pişmiş, her türlü pişmişini acayip severim. Haşlanmış yumurta çok da sevmem. Evet gençler, en sevdiğimiz yemeklerden biri patates kızartması. Ben de bayılırım. Cihangir de hastası, eşim de çok sever. Siz ketçabı yanına mı sıkarsınız yoksa üzerine mi gençler? Ben genelde yanına sıkarım arkadaşlar. Şöyle batırıp batırıp yemeği daha çok severim. Evet gençler, tuvalet kağıdını içe doğru mu bırakırsınız, dışa doğru mu? Arkadaşlar bende o tik mutlaka dışa doğru olacak. Yani böyle duvara doğru hiç sevmem. Dışa doğru olacak, rahatça alacağım tuvalet kağıdını. <laughs> Siz de yorumlara yazın bakalım. Oy, güzel bir soru. Ölümüne iPhone'cuyuz. Arkadaşlar yaklaşık 10-15 yıldır sadece iPhone kullanıyorum. iPhone'cuyum. Android'i çok da sevmem. Kullanmışlığım var Samsung ama iPhone'cuyum uzun yıllardır. Evet gençler, WhatsApp'tan veya başka bir yerden mesaj yazmayı mı seversiniz yoksa ses kaydı veya sesinizle mesaj yazmayı mı? Arkadaşlar ben mesaj yazmayı çok sevmem. Daha çok böyle sesimle gönderirim. O yüzden ses diyorum.
Evet gençler, hangisiniz? Dar pantolon mu yoksa bol pantolon mu? Artık bu erkeklerde de var <laughs> gençler. Erkekler de dar pantolon giyiyor. Gençler ben orta diyeyim. Çok bol böyle boru da sevmem ama böyle çok dar oturmuş da sevmem. Hafif dar olacak, tamamdır. Evet gençler, böyle dağlarda farklı bir tatil mi seversiniz gençler yoksa klasik otel kum mu? Gençler ben klasik otel denizci kumcuyum. Böyle dağ doğa tatillerini çok da sevmem. Ve sıradaki sorumuz. Gençler asitli içecek mi yoksa durgun içecek mi? Mesela durgun ne olur? Ayran, şalgam, iced tea. Bunlar normal su. Bu tarafta da ne olur? Fanta, Sprite, kola, gazoz. Gençler ben tabii ki durgun. Gazozlu içecekleri çok da sevmem. Bunu yorumla yazın bakalım. Bunu merak ettim. Gençler sıcak suyla mı duş alırsınız yoksa soğuk suyla mı? Yorumlarınızı bol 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 bekliyorum. Gençler ben tabii ki sıcak sucuyum. Soğuk suyla hayatta duş alamam. Evet gençler, daha çok laptopçu musunuz yoksa masaüstü bilgisayarcı mı veya evinizde ne var? Yorumlara yazın bakalım, bunu çok merak ettim. Gençler ben ikisini de kullanmayı seviyorum. Laptopu da çok severim, masaüstünü de, ama laptopu seçiyorum. Evet gençler, burada ne olduğunu tam anlamadım. He gençler, böyle sade mi seversiniz, tam olarak ezilmiş mi yoksa içinde kıtır kıtır parçalar olan şeyler mi seversiniz? Reçel gibi falan yorumlara yazın bakalım. Gençler ben bu arada ikisini de sevmem. Evet gençler, siz geç yatıp erken mi kalkar, geç yatıp geç mi kalkarsınız yoksa erken yatıp erken mi kalkarsınız? Gençler ben geç yatıp biraz geç kalkmayı sevenlerdenim. Bir YouTuber olarak da erken kalkmak zorunda olmadığım için yorumlara yazın bakalım. Siz geç mi yatmayı seviyorsunuz, erken mi? Evet gençler, hangisi sizin için? Araba mı, motosiklet mi? Gençler ben motosiklet sürmesini bilmiyorum, hiç sürmedim. Arabacıyım ölümüne. Benim için motosiklet çok tehlikeli. Evet gençler, bu da güzel bir soru. Cevapları yorumlara yazın bakalım. Gençler önce cornflakes'i sonra sütü mü dökersiniz yoksa önce sütü sonra mı Kellogg's'u dökersiniz? Yorumlara yazın bakalım. Evet gençler, yine çılgın iki sorudan biri. Arkadaşlar Coca-Cola mı Pepsi mi? Yorumlara yazın bakalım. Veya hangi kolayı içiyorsunuz? Yorumlara yazın. Le Cola, <laughs> Bim'in kolası veya kola. Eskiden benim çocukluğumda Cola Turka vardı be. Gençler ben içmek zorunda kalsam Coca-Cola içerdim.
Evet gençler, Nutella'yı veya fındık ezmesini veya işte hangi marka olursa olsun ekmeği mi sürüp yersiniz yoksa bıçakla veya çatalla mı yemeyi seversiniz? Gençler ben çatalla yemeyi severim. Ekmeğe sürmeyi sevmem. Evet gençler, daha çok Marvel'cı mısınız yoksa DC'ci mi? Yani Superman, Batman, Aquaman bunlar mı daha çok seviyorsunuz yoksa Spider-Man, Hulk, Flash, Iron Man mi? Ben ölümüne Marvel'cıyım gençler. Bana Spider-Man, Iron Man bunlar en sevdiğim süper kahramanlar. Evet gençler, kart oyunları oynarken mesela Uno'da olabilir. Kartları güzelce dizer misiniz yoksa rastgele mi bırakırsınız? Arkadaşlar benim tikim var, kartlarım güzelce dizili olacak. Ve bakıyoruz. Gençler, hediye paketlerken veya bir şey paketlerken ip mi kullanırsınız yoksa bant mı? Gençler ben bantçıyım. Her şeyde bant kullanırım. Siz de yorumlara yardırın bakalım ve sıradaki. Arkadaşlar ayakkabı bağcıklarınızı böyle içine mi koyarsınız veya içine bağlayıp öyle mi bırakırsınız yoksa dışına mı bağlarsınız? Yorumlarda çok merak ettim, yazın bakalım. Gençler ben daha çok dışına bağlar öyle bırakırım. Ama biraz bol bırakırım, her gün bağlamam yeniden, öylece kullanırım. Gençler biz çubuk kullanmıyoruz. Bunu daha çok şöyle sıralım. Daha çok kaşık mı kullanıyorsunuz, çatal mı? Arkadaşlar ben daha çok kaşıkçıyım. Makarnayı bile neredeyse kaşıkla yerim. O yüzden kaşık diyorum. Bak bunu merak ettim. Bunu yorumlara yazın bakalım. Çatal mı daha çok kullanıyorsunuz, kaşık mı? Ve gençler çok tatlı, çok güzel bir bulmacaydı. Bence bu 35 soruyla beni daha yakından tanımış oldunuz. Ben de yorumlarda okuyarak sizleri daha iyi tanıyacağım. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Ümidi Tepki kanalımıza abone olun. Oraya çok güzel futbol montajları geliyor gençler. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.